Sizce acaba çalışanın sadakati oradaki markaya mı, oradaki lidere mi? Yani o müessesede ve o iş yerinde çalıştığı zaman o marka olduğu için mi çalışıyor? Yoksa başındaki rehberin oradaki önemi ve ehemmiyeti ne kadar var? Değerli dostlar, öyle liderler var ki çalışanlarla kurduğu ahenk o kadar önemli ki önce güven veriyor, sahipleniyor. Her şeye rağmen sahipleniyor. Asla onu yarı yolda bırakmıyor. Çalışanını gerekirse bazı zamanda patronun karşısına alıyor. Çalışanı diyor benim çalışanım. Hata yapmış, eksiği varsa bu benim hatam ve eksiğim. Bana müsaade et, bana zaman ver diyor. Sizinle el ele, kol kola, göğüs göğüse, omuz omuza olduğunu hissetmeli. Ve bunu hissettirmelisiniz. 9-6 mantığında olmaz çalışan. İnandığı liderle yol yürüdüğü zaman onun zaman kavramı yoktur. Onun iş ahengi ve iş aşkı bambaşka boyuttadır. Sadece işe geldim gittim sohbeti yoktur. Ama eğer sizi sevmiyorsa, size inanmıyorsa, o sadece aldığı maaşa bakar ve gününü ve saatini doldurmaya bakar. Asıl lider çalışanıyla bütünleşendir. Onunla beraber iş ahengi ve koordine edendir. Siz unutmayın, tek başına hiçbir şey yapamazsınız. Liderlik başka bir dünya, başka bir yapı, başka bir ahenk. Onu sormanız, onunla dertlenmeniz izin istiyor. Vermiyorsun. Neden? Sen ona istediğin gece 7/24 aradığın zaman başüstü demiyor mu? İhmal mi ediyor? Benim bir arkadaşım var, biz beraber çalışıyoruz. Bazen diyor ki Turan Bey israf olmasın diye ben bu toplantıları yaptım. Ama saat 3 olmuş, ofise gelmesem de direkt evde devam etsem olmaz mı? Tabii ki olur diyor. Ya neden olmasın? Ofise geldiği zaman ne olacak? Bir saat yolda trafikte zaman kaybedecek. Hafta sonu bir rapor istiyorum çok acil. Diyor ki elimde bir iş var, onu halledeyim hemen vereceğim. Veya çocuklarla bir yerdeyiz. Akşama doğru eve varınca bilgisayarıma sahip olunca hemen koordine edeceğim. Ya biz böyle çalışıyoruz değerli arkadaşlar. 9-6 mantığı gerçekten geriyor insanları. Ve bu ahenkle beraber verimlilik de gerçekten düşüyor. Tabii ki şirketlerin kuralları olacak, zaman kuralları olacak ama nefes verin çalışanınıza. İşim mi var? Problem değil. Acil bir durum var. Geçen bir proje yapıyoruz. Çok başarılı bir arkadaşla beraber başladık. Bir başka bir yerde çalışıyor. Biz onunla başka bir projeye başladık çalışmaya. 2 günlük yurt dışında mühim bir toplantı organize etmemiz lazım.
İzinle ilgili 50 tane takla atıyor. Ya gidip diyebilir, ben burada yıllardır çalışıyorum, hizmet ediyorum. Bana 2 gün lazım. Ve bu 2 gün benim için çok önemli ve çok ahenkli. Yok diyor, benim patronum bunu anlamaz. Mümkün değil. Bu ne kadar yanlış. Yarın bu arkadaş mükemmel bir iş bulsa orada duracak mı? Durmayacak. İstemeyecek. Siz size parayla bağlı olan insanlarla çalışmayın. Gönülden bağlı olan insanlarla çalışın. Tabii ki para önemli, maaş önemli, gelir önemli. Ama ondan daha önemli şeyler var. Diyor ki 50 manat, 100 manat maaşı fazla aldı diye beni bıraktı. Kabahat kimde? Kabahat sende. 50 manat, 100 manat alan adamda değil. Çünkü neden? Senin oradaki değerin sadece maddi bir değerin var. Siz maddi değere ölçümlendirerek mi çalışan ahengi kuruyorsunuz? Ben olmaktan çıkın, biz olmaya başlayın. Başaran insanlara başardığını yüzüne tek tek söyleyin. Onu onure edin toplumun içerisinde, iş arkadaşlarının içerisinde. Bir problemle karşılaştığınız zaman üzerinize alın, sonra çekin kenara. Deyin ki oldu mu ya? Yakıştı mı sana? Bak bu böyle olmaması lazımdı. Bak beni zor durumda bıraktın. Ama ona rağmen ben seni satmadım. Size bir dedikodu getiriyor bir A çalışanınız. B ile ilgili. Asla onun gazına gelmeyin. A'yı dinlediğiniz gibi B'yi de dinleyin. C'yi de dinleyin. D'yi de dinleyin. Kararlarınızı ona göre verin. İnanın negatif karar alsanız bile onun hakkında, eğer size inanıyorsa, size güveniyorsa der ki benim rehberim bu kararı aldıysa bir bildiği vardır. Ben ona inanıyorum. Çünkü evden daha çok zaman onlarla geçiriyorsunuz. Onlarla daha çok haşır neşirsiniz. Onlarla daha çok zaman harcıyorsunuz. Eğer insan 8 tane hususiyeti iyiyse, 2 tane hususiyeti kötüyse ben 2 hususiyetine bakmıyorum. 8 tane hasletine bakıyorum. Onu diyorum ki gülü seven dikenine katlanır diyorum. Gül içinde diken de olur diyorum. Ve dikenler içerisinde gül olduğuna şükrediyorum. Ya diyorum onun böyle bir problemi var ama böyle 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 hasleti var. Demiyorum. Ya o iyi ama böyle böyle problemleri var demiyorum. Lider olmanın yolu fedakarlıktır. Fedakar olacağız. Odasına gideceğiz. Masasına gideceğiz. Yanında çay kahve içeceğiz. Yemeğe çıkarken beraber yemek yiyeceğiz. Bazen ufak dokunuşlar yapacağız. Canı niye sıkkın diye araştıracağız. Çalışanlarımıza özel sürprizler yapacağız. Takım olabilirsek başarı olur. Takım ve tek komanda. Tek güç. Yumruğumuzu bir noktaya vurmamız lazım. Dağınık yapı başarı getirmez. Bir vücut olacağız ve başaracağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.